Selamünaleyküm efendim. Şu anda Uganda'dayız. Uganda'da Luwero şehrinde hafız öğrencilerimizle beraberiz. Hafızlık öğrencilerimiz inşallah burada hafızlıklarını tamamlayacaklar. Onların buradaki barınmalarına, buradaki özellikle yiyeceklerine katkıda bulunan Ribat Vakfı'na çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Her sene bu okuldan 20, 23, 30 arasında hafız öğrenci mezun ediyoruz. İnşallah bu sene 15 gün sonra 23 öğrencimizi mezun edeceğiz ve inşallah hafızlıklarını tamamlamış olacaklar. Ribat Vakfı şimdiye kadar Uganda'da yaptığı çalışmalarda bu okula hep yardımcı oldu ve bu öğrencilerin hafızlıklarını tamamlamalarında katkısı oldu. O nedenle kıymetli Ribat İnsani Yardım Derneği'nin gönüldaşlarına, hayırseverlerine çok teşekkür ediyoruz. Uganda'dan muhabbetlerimizi ve hürmetlerimizi sunuyoruz efendim. Allah'a emanet olun, Allah razı olsun.